Selam arkadaşlar. Renault tamamen yeni C-SUV modeli Austral'in örtüsünü kaldırdı. Peki yeni model bekleneni veremeyen Kadjar'ı unutturacak mı? Renault, Koleos ve Kadjar'ın yakalayamadığı heyecanı yeni SUV modeli Austral'le yeniden arıyor arkadaşlar. Daha teknolojik, daha modern ve daha rekabetçi bir SUV iddiasındaki Austral, Kadjar'ın dolduramadığı boşluğu doldurabilir mi? Bunu öğrenebilmek için yeni Austral'in nasıl bir otomobil olduğuna ve neler vaat ettiğine bakmamız gerekir. Bugün küresel otomotiv pazarının çekirdeğini C-SUV segmenti oluşturuyor arkadaşlar. Bu segmentte modeli olmayan üreticiye küresel marka denmiyor artık. Tabii ultra lüks ve hypercar üreticilerini ayrı tutarak söylüyorum. Baştan beri söylediğim gibi Renault SUV sınıfında defalarca denemesine rağmen Koleos'la ve sonrasında Kadjar'la beklediği heyecanı yaratamadı. Aynı altyapıya sahip Nissan Qashqai yıllarca pazar lideri olurken Kadjar yılda 15 milyon aracın satıldığı Avrupa'da birkaç yıl dışında 100 binleri bile yakalayamadı. Her yıl gerileyen satış adetleriyle 2021'i tüm Avrupa'da sadece 33 bin adetle kapattı. Yani Fiat Egea'nın Avrupa'yı bırakın Türkiye'de sattığının bile yarısından daha az. Bu sayıları sadece istatistik ofisleri görmüyor tabii. Renault yöneticileri ve ürün planlamacıları da gördü ve Kadjar'a 7 yıllık üretim süresinin ardından veda etme kararı aldı. Ve işte Kadjar'ın C-SUV segmentinde dolduramadığı yeri doldurmak için Austral geldi. Peki Austral gelirken neler getirdi? Hangi özelliklerle Renault'un C-SUV segmentinde bir türlü dolduramadığı yeri dolduracak?
Austral kağıt üzerinde çok şey vaat ediyor arkadaşlar. Aracın direksiyonuna oturup test etmediğim için kağıt üzerinde diyorum ama bunlar altı boş soyut ifadeler değil, somut teknik veriler. Mesela Mercedes S-Class, yeni C-Class ve Renault Talisman'dan bildiğimiz 4 tekerlekten direksiyon kontrolü bir C SUV'de ilk kez yeni Austral'le geliyor. Renault'un 4 Control Advanced adını verdiği bu özellik çok kollu arka akstaki yönlendirme sistemiyle arka tekerlekleri ön tekerleklerin aksi yönde 5 derece açıyla yönlendiriyor. Böylece sürüş konforu ve manevra kabiliyeti artarken 10,1 metrelik dönüş çapıyla Austral rakipsiz bir C-SUV haline geliyor. Yine E-Tech Full Hibrit motoruyla da Austral Kadjar'dan çok daha fazlasını sunuyor. 32 adet sürüş destek ve güvenlik ekipmanına sahip Austral'in benim en hoşuma giden özelliği trafik tabelası okuyarak hızını kendiliğinden azaltan adaptif cruise kontrol sistemi. Bu sistem aynı zamanda aracın kavşağa geldiğini de anlayarak hızını düşürüyor. Birazdan ayrıntılarına gireceğim. Austral'i tasarımından başlayarak tanımaya çalışalım. Yeni Austral'in tasarım diline Renault duygusal teknoloji adını vermiş. Çünkü tasarımın neredeyse tüm çizgileri hem bugünün kuşağının duygularını hem de teknolojik gelişmenin geldiği son çizgiyi yansıtıyor. Austral C-Form'un LED farlarıyla geleneksel hale gelen Renault yüzünü ifade etse de yan ve arka cephesiyle hem atletik hem de C-SUV'den daha yüksek bir klasmandaymış hissi uyandırıyor. Görebildiğim kadarıyla özenle şekillendirilmiş geometrik ayrıntılar yüksek kalite duygusu yayarken gövde orantıları da oldukça ideal görünüyor. Yeni Austral 7 farklı gövde rengiyle sunulacak. En üst donanım seviyesinde çift gövde rengi seçeneği de tercih edilebilecek. Çoğu elmas kesim 17 ile 20 inç arasında jant seçenekleri bulunuyor. İç mekan dikey multimedya ekran gibi aşina olduğumuz Renault tasarımlarından izler taşısa da gerçek manada bir teknoloji üssü görüntüsü veriyor diyebilirim arkadaşlar. 12.3 inçlik dijital gösterge paneli 10.25 inçlik panele sahip pek çok rakibine göre hayli geniş. Ortadaki dikey multimedya ekranın boyutu da 12 inç. Bir de ön cama yansıtan 9.3 inç boyutunda bir head-up display var. Renault 3 büyük ekrandan oluşan ve tek bir entegre yazılımla çalışan bu sisteme OpenR adını veriyor. OpenR kendi parlaklığını kendisi ayarlarken yansıtma işlemini de sürekli optimize ediyor.
Austral pek alışık olmadığımız orta konsol tasarımıyla sürücü ve ön yolcu alanlarını birbirinden net şekilde ayırıyor arkadaşlar. Bir kablosuz şarj alanının bulunduğu orta konsolda bu alanın hemen üzerinde köprüye benzer bir set var. Bu ilginç parça multimedya ve klima kumandalarına erişimi kolaylaştırmak ve konforlu hale getirmek için tasarlanmış. Donanım seviyesine ve seçilen opsiyonlara bağlı olarak yeni Austral'in iç mekanında gerçek ahşap, deri, alkantara ve dolgulu kumaşlar kullanılmış. Derin parlak siyah ve saten krom detaylar da dikkat çekiyor. İç ambiyansı MultiSense olarak bilinen kişiselleştirilebilir ortam aydınlatması tamamlıyor. Arka koltuklarda 27.4 cm ile sınıfının en iyi diz mesafesini sunan Austral'deki toplam saklama alanı yaklaşık 35 litreyi buluyor. Versiyona göre 2/3 veya 1/3 oranında bağımsız olarak katlanabilen arka koltuklar kızaklar üzerinde 16 cm ileri geri hareket edebiliyor. Austral'in bagaj alanı da oldukça başarılı. Mild Hybrid veya Mild Hybrid Advanced versiyonlarında bagaj hacmi 500 litreyi bulurken arka koltuk sırası katlandığında bu hacim 1525 litreye kadar çıkabiliyor. Elektrikli bir bagaj kapağı bulunduğunu, ayak sensörlü, eller serbest özelliği olan bir bagaja sahip olduğunu da not düşelim arkadaşlar. Yeni Austral, Renault Nissan Mitsubishi ittifakının yeni nesil CMF CD platformunu kullanan ilk Renault modeli olmasıyla da özel bir yere sahip. Yeni CMF CD platformu ittifakın uluslararası markalarının kompakt ve üst sınıf ürünlerinin yeni bir teknolojiye geçişlerini müjdeleyen bir platform. Örneğin yeni Austral 4 tekerlekten yönlendirmeli 4 Control Advanced özelliğine sahip ilk C-SUV ve çok kollu bağımsız bir süspansiyona sahip. Çok az rakibinde bulunan bağımsız süspansiyon konfor ve yol tutuş konusunda Austral'e önemli kazanımlar sağlayacak. Dört tekerlekten yönlendirme özelliği tüm Austral versiyonlarında standart değil tabi. Üst paketlerde mevcut olacak. Onu da belirtmekte yarar var. Yeni platformla birlikte Austral'in gövdesi de daha sağlam hale getirilmiş arkadaşlar. Gövdenin yana yatma eğilimleri iyileştirilirken şasinin konfor, verim ve tepki oranı açısından pazardaki en iyi altyapı olduğu, rakiplerine göre daha hafif ve daha sağlam bir araç ortaya çıktığı ifade ediliyor.
Yeni Renault Austral'de elektrik destekli yenilikçi motorlar görev yapacak. 200 beygire kadar 400 volt beslemeli yeni nesil E-Tech Full Hibrit motorun yanı sıra 130 beygir 48 volt Mild Hybrid Advanced ve 140 ile 160 beygirlik 12 volt Mild Hybrid olmak üzere benzinli motorlardan oluşan bir güç serisi var. Kendi kendisini şarj eden E-Tech Full Hibrit sistemi 3 silindirli turbo beslemeli 1.2 litrelik benzinli bir motorla eşleşirken akıllı çok modlu bir debriyajsız şanzıman da motorun gücünü yola aktarıyor. 1.7 kWh'lik 400 voltluk lityum iyon bataryadan güç alan elektrikli motor ve benzinli ünite toplam 200 beygirlik birleşik güç sunuyor. Otomobil her zaman tam elektrikli modda çalışıyor ve gerektiğinde benzinli motorun desteğini alıyor. Aracın fabrika verilerine göre ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 4.6 litre. Çevreye yaydığı karbondioksit miktarı ise kilometrede 105 gram. 130 beygirlik Mild Hybrid Advanced versiyonunda da yine 3 silindirli turbo beslemeli 1.2 motor kullanılıyor. Ama 140 ve 160 beygirlik Mild Hybrid'de birçok modelden tanıdığımız Mercedes'in ürettiği 1.3 turbo benzinli motor görev yapıyor. 130 beygir seçeneğinde 6 ileri manuel vites bulunurken 140 ve 160 beygirlik seçenekler Nissan modellerinden de tanıdığımız Xtronic CVT şanzımanla gelecek. Yeni Austral'deki 3 hibrit sisteminin her birinde rejeneratif fren geri kazanım sistemi yer alıyor. Aracın daha verimli bir sürüş sunması için elektrikli otomobillerdekine benzer bir teknoloji de eklendi. Klima sistemi hava nasıl olursa olsun otomobilin normal şekilde çalışabilmesi için yenilikçi bir soğutma mekanizması ile donatıldı. E-Tech hibrit versiyonunda öngörülü eko sürüş tavsiyesi diye bir özellik bulunuyor arkadaşlar. Bu özellik keskin dönüş, döner kavşak, ücret gişesi ve dur veya yol ver trafik işareti gibi noktalara yaklaşırken gaz pedalından ayağı çekmek için en iyi anı belirliyor. Sistem gösterge paneli veya 9.3 inç head-up display üzerinden yönlendirerek sizi yakıt açısından daha verimli bir sürüş tarzı benimsenmesine yardımcı oluyor. Yeni Austral'de diğer Renault modellerinden de tanıdığımız ama daha fazla özellik kazanan MultiSense Advanced sistemi yer alıyor. MultiSense Advanced teknolojisi Eco, Comfort ve Sport olmak üzere 3 sürüş modunun yanı sıra dördüncü bir mod olan Perso yani kişisel seçeneği de sunuyor. E-Tech Hibrit için direksiyonun arkasında bulunan bir düğme ile bu 4 farklı moddan biri seçilebiliyor.
Extended Grip paketi Snow yani kar ve All Roads yani tüm yollar olmak üzere iki ek mod daha içeriyor. Sürücüler manuel olarak veya sesli komutla Google Asistan aracılığıyla her an modlar arasında geçiş yapabiliyor. Yeni Austral ayrıca yakıt tüketimini azaltmaya yardımcı olmak üzere otomatik olarak Eco moduna geçilmesini öneren yeni bir proaktif işleve de sahip. Gelelim Austral'in sürüş destek özelliklerine. Yeni Austral tam 32 sürüş yardımcısı programı barındırıyor arkadaşlar. Sürüş, park ve güvenlik olmak üzere 3'e ayrılan bu destekler arasında ön cama yansıtılan yeni nesil 9.3 inçlik head-up display, adaptif cruise kontrol, güvenli mesafe uyarı sistemi, aktif acil fren destek sistemi, şerit takip sistemi ve şeritte kalma asistanı, 360 derece kamera, eller serbest park sistemi, kör nokta uyarı sistemi, arka otomatik acil durum freni, arka çapraz trafik uyarısı ve Matrix LED Vision Far gibi birçok özellik bulunuyor. Başta kısaca değindiğim ve ayrıntılarına gireceğim dediğim adaptif cruise kontrol sistemi ikinci seviye otonom sürüş özelliği de barındırıyor arkadaşlar. Sistem şöyle çalışıyor. Diyelim ki şehirler arası bir yolda 110-120 km hızla yol alıyorsunuz. Sistem devredeyse yoldaki trafik tabelalarını okuyarak hız limiti olan yerlerde hızını tabelada yazan limite kadar düşürüyor. Sonrasında bir kavşağa mı yaklaştınız? Araç bunu yine algılıyor ve kavşağa 30 km saatle girecek kadar hızını azaltıyor. Devamında önüne çıkan bir araç olduğunda hepimizin bildiği otonom frenleme ile gerekirse duruyor. Sonrasında viraja mı yaklaştı? Yine hızını azaltarak viraja 60 km saat hızla giriyor. Bütün etkenler ortadan kalkıp yol normalleşince hızını yeniden artırarak sizin ayarladığınız hıza çıkıyor. Tabii bu özellik de tüm versiyonlarda standart değil, onu da belirtmekte yarar var. OpenR-Link ise güncellemelere uygun teknolojiyle donatılmış durumda. Bulut bağlantılı sistem kablosuz olarak FOTA teknolojisiyle otomatik olarak güncellenebiliyor. OpenR-Link multimedya sistemi tıpkı bir akıllı telefon gibi sezgisel olarak çalışıyor. Navigasyon için Google Haritalar, eller serbest yardım için Google Asistan ve uygulamalar için Google Play olmak üzere en iyi Google hizmetlerini ve uygulamalarını da bir araya getiriyor. Yeni Austral'le Arkamys ses sistemine ek olarak 60 yılı aşkın süredir otomotiv ses çözümlerinde lider olan Harman Kardon ortaklığında geliştirilen premium bir ses deneyimi sunuluyor.
Evet arkadaşlar, yeni Renault Austral C-SUV segmentine alışık olduğumuzdan çok daha fazlasını getirecek gibi görünüyor. İç ve dış tasarımı, full hibrit teknolojisi, tasarruflu yakıt tüketimi, bağımsız arka süspansiyonu ve dört tekerlekten yönlendirme gibi üst düzey ekipmanlarıyla rakiplerini zorlayacak gibi duruyor. Kuzeni sınıf lideri Qashqai'ye teknik olarak kafa tutuyor. Satış başarısı olarak da boy ölçüşebilecek mi? Renault aradığı heyecanı bu kez Austral'le yakalayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Yeni model sonbahar aylarından itibaren ülkemize gelecek. Fiyat konusunda rekabetçi olabilecek mi? Onu da göreceğiz. Malum Türkiye'de fiyat her şeyden önemli. Hadi arkadaşlar, kalın sağlıcakla.